Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugünkü konumuz denetleyici ve düzenleyici sistemler. Aynı anda vücudumuzda pek çok olay gerçekleşir. Bir dakika boyunca bekleyip vücudumuzda hangi olayların gerçekleştiğini anlamaya çalışırsak, bakın aynı anda konuşabiliyoruz, aynı anda düşünebiliyoruz, aynı anda vücudumuzdaki tüm duyu organlarımız çalışıyor. Aynı anda bunları yaparken yürüyebiliriz, koşabiliriz, ellerimizi kollarımızı hareket ettirebiliriz. Yani destek ve hareket sistemimiz çalışabilir. Sinir sistemimiz çalışabilir. Sindirim sistemimiz çalışabilir. Boşaltım sistemimiz aynı anda çalışabilir. Dolayısıyla bir dakika içerisinde bütün bu sistemler herhangi bir karışıklığa meydan vermeyecek şekilde çalışmasının tek nedeni, sebebi diyelim, denetleyici ve düzenleyici sistemlerdir. Evet, bu sistemler neler? Bunları şimdi görelim. Vücudumuzda bir dakika içerisinde sayamayacağımız kadar çok olay gerçekleşir. Bir saat veya bir gün içerisinde gerçekleşen olay sayısını ise tahmin etmek çok zordur. Duyuları algılamak, düşünmek, yürümek, konuşmak gibi birçok olay aynı anda gerçekleşir. Ancak bu kadar çok ve karmaşık olan bu olaylar birbirinden bağımsız ve kontrolsüz değildir. Bütün bu olaylar sistemlerimiz tarafından gerçekleştirilir. Vücudumuzdaki sistemlerin düzenli, birbiriyle uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını denetleyici ve düzenleyici sistemimiz sağlar. Denetleyici ve düzenleyici sistemimiz sinir sistemi ve iç salgı bezlerinden oluşur. Biz bu videomuzda sadece sinir sistemini anlatacağız. Evet, demin bahsetmiştik. Vücudumuzdaki sistemlerin düzenli, uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını denetleyici ve düzenleyici sistemimiz sağlar. Bakın, denetleyici ve düzenleyici sistem sinir sistemi ve iç salgı bezlerinden oluşur. Dediğim gibi iç salgı bezlerini sonra göreceğiz. Bugün sinir sistemini göreceğiz. Sinir sistemimiz vücudumuzdan ve çevreden aldığı bilgileri değerlendirir, bunlara uygun cevaplar oluşturur ve böylece vücudumuzun düzenli ve uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlar. Bakın, sinir sistemini ikiye ayıracağız. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemimiz biraz geniş bir konu. Çevresel sinir sistemi çok daha kolay bir konu. Evet, ikiye ayırmıştık. Çevresel sinir sistemini herhangi bir şekilde ayırmaya gerek yok. Ama merkezi sinir sistemi öncelikle ikiye ayrılıyor. Beyin ve omurilik. Beyin de iki bölümden oluşuyor. Beyincik ve omurilik soğanı.
Şimdi sinir sistemimiz konuşmak, acıkmak, yürümek, dengede durmak, yazmak, ağlamak gibi birçok işi gün boyunca gerçekleştirir. Vücudumuzda bu işleri gerçekleştiren sistem sinir sistemidir diyoruz. Bakın vücudumuzun her yerinde sinir sistemimiz bulunur. Parmağımızın ucundan kafamızın en tepesine kadar sinir sistemimiz bulunur. Sinir sistemimiz vücudumuzu ağ gibi saran milyarlarca sinirden meydana gelir. Yani vücudumuzu saran bu sinirler milyarlarca sinir hücresi ki sinir hücresinin diğer adı nörondur. Nöronlar tarafından oluşturulur. Sinir sistemimiz merkezi ve çevresel olarak iki bölüme ayrılır demiştik. Merkezi sinir sistemiyle başlayalım. Vücudumuzun yönetimini ve denetimini merkezi sinir sistemi sağlar. Beyin, beyincik ve omurilik soğanı kafatasımızın, omurilik ise omurgamızın içinde yer alır. Evet, merkezi sinir sistemimizi oluşturan organlar ve görevlerine bakacak olursak, beyin, beynimizin vücudumuzda hangi olayların gerçekleşmesini sağladığını biliyor musunuz? Merkezi sinir sistemimizin en gelişmiş organı olan beynimiz milyarlarca sinir hücresinden meydana gelir. Vücudumuzun öğrenme, hafıza ve yönetim merkezi beynimizdir. Bakın, beyin duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendirir, konuşmalarımızın ve istemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar. İstemli hareket ne demek? İsteyerek yaptığımız hareketlerdir. Evet, aynı zamanda beyin acıkma, susama, uyku ve uyanıklık gibi yaşam olaylarımızı düzenler, kan basıncımızı ve vücut sıcaklığımızı ayarlar, merkezi sinir sistemimizdeki diğer organların yardımıyla organlarımızın ve sistemlerimizin çalışmasını düzenler. Bakın, merkezi sinir sistemini oluşturan organların her birinin görevini bileceğiz. Beyinciğe geldik. Beyincik, bakın bisiklet sürebilmemiz için dengede durmamız gerekir. Vücudumuzun hareket ve denge merkezi beyinciktir. Beynimizin arkasında ve alt tarafında yer alır. Vücudumuzun dengesi bozulduğunda duyu organlarımızdan veya vücudumuzun diğer kısımlarından gelen bilgileri alarak dengemizi sağlar. Dengemizi sağlayan organlardan en önemlisi tabii ki beyincik. Beyincik sayesinde sağlıyoruz ama bir de bakın notumuz var. Kulağımızda bulunan yarım daire kanalları dengemizi sağlamamıza yardımcı olur. Önemli bir bilgi.
Bakın kuşların beyinciği bilim insanları tarafından çıkarılmış ve kuşların uçamadığı görülmüş. O yüzden beyincik çok önemli. Sarhoşların beyincikleri zedelendiği için sarhoşlar ne yapar? Normal ayık insanlar gibi normal yolda yürüyemezler. Evet, beyincik vücudumuzun dengesini ayarlamak için kol ve bacaklarımızdaki kasların birbiriyle uyumlu çalışmasını düzenleyerek hareketlerimizin dengeli olmasını sağlar dedik. Bakın şurası beyinciğimiz. Evet, omurilik soğanı en önemli organlarımızdan biridir. Omurilik soğanı soğana benzer bir şekle sahip olduğundan böyle isimlendirilmiştir. Beyin ile omurilik arasında yer alır. Böylece beyin ve diğer vücut organları arasındaki bağlantıyı sağlar. Omurilik soğanı isteğimiz dışında çalışan iç organlarımızın kontrol merkezidir. Bakın testlerde ve denemelerde vücudumuzun yaşam merkezi, hayat düğümü neresidir gibi sorular gelirse cevabımız omurilik soğanı olacaktır. Neden? Tüm iç organlarımızın çalışmasından sorumlu olan organımız omurilik soğanıdır. Evet, bakalım. Solunum, dolaşım, boşaltım ve sindirim sistemlerimizin çalışmalarını düzenler. Nefes alma, yutma, öksürme, çiğneme, hapşırma ve kusma gibi olayları kontrol eder. Geldik omuriliğe. Evet, görüyorsunuz şu kırmızıyla gösterilen omurilik soğanından başlayıp şöyle aşağıya kadar uzanıp kuyruk sokumuna kadar uzanan omurlar arasında yer alan sinirlere diyelim omurilik deniyor. Omurilik soğanından başlayıp kuyruk sokumuna kadar uzanan omurilik, omurgamız içerisinde yer alan bir sinir kordonudur. Organlardan beyne ve beyinden diğer organlara gelen sinirler omurilikten geçer. Omurilik vücudumuzun refleks yönetim merkezidir. Kesinlikle bileceğiz. Refleksin ne olduğunu ilerleyen sayfalarda göreceğiz. Evet, çevresel sinir sistemine şimdi değinmeyelim. En son değineceğiz ona. Şimdi sinir sisteminde mesaj iletimi nasıl gerçekleşir? Sinirler beyin ve omurilikten çıkarak deri, gözler, kaslar, dişler ve kemiklerin içi dahil olmak üzere vücudumuzun her yerine dağılır. Sinirlerin bilgi taşıma özelliği sayesinde çevremizde ve vücudumuzda meydana gelen değişimler hakkında hızlı bir şekilde bilgi ediniriz. Böylece vücudumuzun farklı kısımları düzenli ve birbiriyle uyum içinde çalışır.
Bakın, sinirleri telefon kablolarına benzetebiliriz. Telefon kabloları gibi sinirler de bilgi taşıyarak vücudumuzda iletişimi sağlar. Sinirler vücudumuzdan ve çevreden aldıkları bilgileri elektrik mesajları şeklinde beynimize iletir. Beynimiz gelen bilgiyi değerlendirerek bir cevap oluşturur. Beyin oluşturduğu cevabı gerekli yapı ve organlara yine sinirler aracılığıyla iletir diyoruz. Peki sinirler mesajları beynimize nasıl taşır? Vücudumuzun içinde veya çevremizde meydana gelen ve vücudumuzda belirli bir tepkiye sebep olan, yani nedir bunlar? Fiziksel, kimyasal veya biyolojik etkiler ki ses, ışık, koku, tat, basınç gibi, bunlara uyarı denir. Uyarılar duyu organlarımızda bulunan özel hücrelerle alınır. Bunlara da almaç diyebiliriz. Alınan uyarı sinirler ile merkezi sinir sistemine taşınır. Şimdi uyarıları aldığımızda bunlara uyartı ismini veriyoruz. Uyarılar sinir hücrelerimizde değişikliğe yol açar. Bir uyarının sinir hücresinde oluşturduğu değişikliğe uyartı mesajı, demin uyartı demiştim. Bunun mesaj haline dönüşmüş hali uyartı mesajı denir. Uyartı mesajını merkezi sinir sistemine, merkezi sinir sisteminde bu mesaj için oluşan cevabı kaslara, organlara ve salgı bezlerine sinirler iletir. Uyartı mesajı beynimizdeki ilgili bölümde değerlendirilir ve uyarıya karşı bir cevap oluşur. Beynimizde oluşan bu cevap yine sinirler aracılığıyla ilgili organ ya da yapılara iletilerek uyarıya tepki verilir. Vücudumuzun içinde veya çevremizde meydana gelen uyarılar vücudumuzda her zaman bu şekilde tepki oluşturmaz. Yemek yerken yutkunuruz. Göz kapaklarımız gün boyu defalarca açılıp kapanır. Elimizi sivri bir cisme değdirdiğimizde hemen geri çekeriz. Bunlar gibi birçok olay düşünmemize bile gerek kalmadan gerçekleşir. Hatta isteğimiz dışında yaptığımız bazı hareketler bizi tehlikelere karşı korur. Evet, refleksten bahsediyoruz. Refleksten şimdi bahsedeceğiz. Şimdi refleks nedir? Vücudumuzun dışarıdan gelen ışık, ses gibi bir uyarıya ani ve hızlı bir hareketle tepki göstermesine refleks denir. Refleksler sürekli ve hızlı bir biçimde gerçekleşir. Bu sayede vücudumuzun kendini savunmasını sağlar. Refleks hareketlerimiz omurilik tarafından gerçekleştirilmesine rağmen beynimiz tarafından kontrol edilir. Bu cümle yanlış anlaşılmasın. Reflekslerin kontrol merkezi neresidir diye sorulduğunda tabii ki omurilik diyeceğiz.
Evet, refleksleri bakın ikiye ayırıyoruz. Bir, doğuştan kazanılan refleksler ki diğer adı kalıtsal refleks. İki, sonradan kazanılan refleksler. Ona da şartlı refleks diyoruz. Şimdi doğuştan kazanılan yani kalıtsal reflekslere nesilden nesile aktarılır. Her insanda aynı şekilde bulunur veya gerçekleşir diyebiliriz. Örnek verecek olursak, yeni doğan bebeğin emme hareketi, iğne batan parmağın çekilmesi, yüksek şiddetli sesten irkilme, göz bebeğinin fazla ışıkta küçülüp az ışıkta büyümesi, diz kapağına vurulduğunda bacağın öne doğru fırlaması doğuştan reflekse örnek olarak verilebilir. Sonradan kazanılan diğer bir ifadeyle şartlı refleks ise doğumdan sonra deneyimlerle kazanılır, sık tekrarlanan davranışlar alışkanlık hale gelir. Örneğin limon görünce ağzın sulanması, kazak örme, dans etme, yüzme, bisiklet ve kaykay sürme şartlı reflekslere örnek olarak verilebilir. Evet, geldik çevresel sinir sistemine. Bakın, merkezi sinir sistemi dışında yer alan milyonlarca sinir çevresel sinir sistemini oluşturur. Çevresel sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ile organlar arasındaki iletişimi sağlar. Sinirler beyin ve omurilikten çıkarak deri, gözler, kaslar, dişler ve kemiklerin içi dahil olmak üzere vücudumuzun her yerine dağılır. Bugünkü konumuz bu kadardı.